A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sunar.
Merhaba, ben Operatör Doktor Cevdet Furat, kalp ve damar cerrahisi uzmanı olarak bugün ben sizlere toplumda özellikle çok sık olarak görülen ve tıbbi adı venöz yetmezlik ve halk arasında varis olarak bilinen konu hakkında bilgi vermek istiyorum. Varis hastalığı genelde toplumda kadın ve erkek popülasyonda eşit oranda görülmesine rağmen özellikle kadın hastalarda genetik faktörlerin ve östrojen hormonu nedeniyle çok yaygın olarak ortaya çıkan estetik, kozmetik ve bunun ötesinde bir sağlık sorunu olarak ortaya gelen bir hastalık sınıflandırması içerisinde yer almaktadır. Bu hastalığın tedavisi mümkündür. Özellikle hastaların bu tür şikayetlerinde vakit geçirmeden tedavi olma konusunda en yakın sağlık kuruluşlarına başvurarak tedavi konusunda yönlendirilmeleri gelecekte yaşayacakları ciddi sağlık sorunlarının da önüne geçilmesini sağlayacaktır. Kalp ve damar cerrahisi doktorları tarafından yapılacak Doppler ultrasonografi sonrasında ne şekilde bir tedavi planlaması yapılması ortaya konulduktan sonra ona göre bir tedavi şeması çizilecektir. Laser, radyofrekans, yapıştırıcı dediğimiz tedavi metotları bulunmaktadır. Özellikle bayan hastalarda bacaklarda görülen telenjektazik kılcal varislerin tedavisinde diğer tedavi metotları uygulanmaktadır ve bu tedavi metotları sonrasında kılcal varislerin hastada yarattığı psikolojik etkilerin yanı sıra ciltteki estetik ve kozmetik açıdan olan problemleri de ortadan kaldırılabilmektedir. Bu nedenle hastaların hiçbir zaman bu tedavi planlamalarını aksatmadan en kısa sürede bir tedavi kuruluşuna başvurmaları sonrasında ileride yaşayabilecekleri ve daha ciddi sağlık sorunlarına neden olabilecek bu e, varis problemleri nedeniyle önceden önlemlerini almış ve tedavilerini yaptırmış olmaları sonrasında sağlıklı bir hayata kavuşmaları her zaman mümkün olabilmektedir. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
A Life Hospital Doğrusu Nedir'i sundu.